Şimdi gizlice Looney Tunes çocuk oyun alanına gireceğiz.
Hadi gidelim gidelim.
Evet. Tamam, işimiz bitti, gidebiliriz.
Hadi gençler, burada saklanın.
Evet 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 hadi.
Evet hadi.
Hadi ya gidelim. Gidelim gidelim. Yarın görüşürüz.
Çocuklar gördüğüm kadarıyla gidiyorlar.
Evet. Evet evet.
Yuhuu, burada yalnız
Evet.
Aynen arkadaşlar, evet.
kaldık.
Ama neden ışıkları kapatmadılar?
Bilmiyorum ya, neden umursuyorsun ki? Hadi oynayalım.
Bu bizim için daha iyi.
Hadi hadi.
Hadi gidelim. Hadi hadi.
Harika.
Gidelim.
Hadi yukarı çıkalım. <laughs>
Ohoho!
Beyler gördünüz mü? Şuradaki büyük kaydırağa gideceğim şimdi.
Ben de gireceğim. <laughs>
Rafario, Rafario, trambolinde atlamak ister misin? Çok eğleneceğiz.
Her zaman olduğu gibi ben varım. Sadece G L Army.
Hadi gidelim, hadi oraya.
Ay, korkuyorum, korkuyorum. Aha, Odis ben kazandım.
Çünkü sen daha büyük ve daha hızlısın dostum.
Ah.
Hey, ha.
Şimdi ise toplarla savaş oyunu olacak. Ah! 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 Odis, bu ne cüret?
Hayır.
Ah! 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 Stas Baba'ya kimse bulaşmasın. Stas Baba, Stas Baba, bana bulaşmayın.
Neden böyle yaptın? Sana hiçbir şey yapmadım ki.
Ah!
<laughs>
Arkadaşlar sanırım oyun alanı için biraz yaşlandım. Ama bu çok ama çok eğlenceli değil mi Odis?
Aynen öyle.
Haydi oynamaya devam edelim.
Tamam.
Bak ne kadar yüksek atlıyorum. Oh my god, çok yüksekte. Oh. Rafario bak. Oh. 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 Oh.
Odi şimdi beni izle. Çok dikkatli bak. Nasıl da aşağı iniyorum.
Hadi hadi.
Ah ah ah. Ah.
<laughs>
Ay belim. Ah.
Geri zekalı sen nasıl böyle düştün?
Aa, arkadaşlar bunu tekrarlamazsanız çok iyi olur. Ancak eğer havalıysanız ve G L Ordu'yu seviyorsanız abone olmalısınız. Orada bir kırmızı düğme var. Onu tıklayınca gri olacak ve hiçbir videoyu kaçırmayacaksınız.
Stas haklı. Mutlaka abone olun.
Rafario biliyor musun? Biraz acıktım. Ah!
Arkadaşlar arkadaşlar hadi gidip yemek yiyelim.
Aynen.
Evet, yemek yemeye gidelim.
Gidelim, gidelim. Oo! Ah!
Hadi yiyelim.
Hadi yiyelim.
Gidelim.
Ben bunu alıyorum beyler.
Ben ise bunu alacağım.
<laughs> Ayrıca meyve suyu da alacağım.
Kekikli.
Ben kola alacağım.
Ben de kola istiyorum.
Ha, ben de bu şekerleri alacağım ve bunları da ayrıca biraz gazoz da alacağım.
Tamam tamam hadi kolayı alalım.
Ya ben?
Evet, hadi. Hadi gidelim, yiyelim.
Hadi yemeğe gidelim.
Ah!
Oo.
Aa, elim.
A few moments later.
Ne, ne oldu arkadaşlar?
Ne oldu arkadaşlar?
Işıklar neden söndü?
Endişelenmeyin. Şimdi gidip ışıkları tekrar açacağım.
Belki de sadece şalter atmıştır. Yemeğe devam edin.
Ben varken asla endişelenmeyin. Şalterin nerede olduğunu biliyorum. Her şeyi hallederim, her şeyi.
Tamam, okey.
Kahretsin. Neredeydi bu? Ya burada, ya burada ya da burada bir yerde. Şalter nerede? Muhtemelen burada. Oo, oo.
Aa, ne oldu arkadaşlar? Ne oldu? Bu da ne böyle?
Ah, ah, bu alarm! Ah!
Çabuk içeriye saklanın çabuk.
Alarm! Çocuklar!
Aman tanrım. Aa, aa.
Nereye gidiyorsun oraya?
Aa, oh my god, god, kilitli. Kilitli kaldım. Ne yapacağım?
İşte burada anahtar. Çabuk, hadi çabuk ol.
Kilitli.
Hadi hadi.
Stas!
Acele et.
Tam bir aptalsın sen.
Hadi koş koş.
Ne kokuyor? Uh. Ah. Her şey yolunda. Muhtemelen sadece bir fareydi.
Biraz acıktım, iştahım da açıldı.
Twenty minutes later.
Oh, doydum. Oh. Oh. Vay be, uykum geldi. Bir saat kestireyim ya. Zaten her şey sakin. Ah, oh.
Later.
Yavaş yavaş hadi, sessiz ol. Hadi yürü.
Sessiz sessiz.
Hadi yürü. Aa, bu adam çok iyi uyuyor.
Uyuyor. Gidiyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar o uyuyor. Şuna baksanıza.
Beyler bakın çok derin uyuyor. Hadi oynamaya devam edelim hadi.
Hayır arkadaşlar, bence güvenliğimiz için onun bağcıklarını bağlamamız gerekiyor. Eğer uyanırsa bizi hemen yakalamasın diye.
Baksana bu çok iyi bir fikir. Aferin sana Dimon, aferin.
Sağ ol, hadi. Hop. İşte bu. Hazır millet, hazır.
Aferin Dimon. Şimdi rahatça oynayabiliriz. Eğer uyanırsa aşağı düşecek ve bizi yakalayamayacak.
Hadi gidelim gidelim.
Hadi.
Ah, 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 ah.
Seni daha önce bir yerlerde gördüm yaramaz. Oh, oh, oh.
Ah, yardım edin, yardım edin. Aa, yardım edin.
Onlar da ayakkabılarımı bağladılar. Aha, içeride biri daha var. Seni daha sonra yakalayacağım.
Hayır, hayır.
Ah, burada biri var.
Aman tanrım, hayır, hayır, hayır.
Orada kal.
Beni asla yakalayamazsın, asla.
Yakalarım, yakalarım.
Ah, hayır, hayır, hayır.
Bu trambolinlerden nefret ediyorum. Sakın kıpırdama.
Hadi yakala beni ezik. <laughs> Hey ezik.
<laughs>
<laughs> Ezik. <laughs> Oh, oh, hadi gidelim buradan.
Kurtuldu, kurtuldu.
Koş koş. Hop hop hop. <laughs>
<laughs> Geri zekalı.
Ne? Dördüncüsü de mi var? Kaç kişi bunlar? Bu küçüktür. Onu yakalamak kolay olacak. O benim kafam. <laughs>
Beyler yaklaşıyor.
Ha, yakaladım seni. Yükseklikten korkuyorum. Burası çok yüksek.
<laughs> Ona baksanıza.
Ezik.
<laughs>
<laughs> Baksanıza.
Lütfen, ben yükseklikte çok korkuyorum. Yükseklik korkum var. Bana yardım edin. Yardım edin.
Heh, yardım mı edelim?
<laughs>
Yardım edersek bizi yakalarsın.
Sence biz aptal mıyız? <laughs>
Söz veriyorum, eğer beni buradan çıkarırsanız sizi bırakacağım. Gitmenize izin vereceğim. Lütfen bana yardım edin. Lütfen. Lütfen. <laughs> Pekala çocuklar, adama yazık oldu.
Yazık değil mi?
Hadi onu indirelim.
Tamam neyse beyler.
Tamam neyse, madem bizi bırakacağına söz verdi, hadi gidip onu kurtaralım.
Umarım erkeksindir. Tıpkı C L ordusu gibi. Hadi umarım. Çok teşekkür ederim beyler.
Ben bir köpek gibiyim. <laughs>
Seni kurtaracağız.
Çocuklar geldiğiniz için sağ olun.
Dimon ayağından tut da onu çekelim hadi.
Hadi.
Aa, hadi hadi. Şuna baksana, kocaman adam ama kaydıraktan korkuyor Dimon.
Biraz daha. Hadi aşağı in. Hadi.
Aa,
Hadi hadi yaparsın.
Aa, biraz daha.
Hadi hadi.
Aa,
Çıktım.
aa, aa.
teşekkürler. Sağ olun çocuklar. Çok teşekkürler.
Tamam.
Hadi aşağı gidelim hadi. Oh.
Hadi taş kağıt makas oynayalım ve kazanan büyük bir havuz ve bin euro kazanacak.
Tamam, kaybeden küçük havuz ve on euroyu alır. Hadi başlayalım.
Hadi taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Aa, güle güle. Huu! Pahalı havuz benimdir.
Tamam neyse artık sorun değil. Şimdi nasıl havuzlar varmış onu göreceğiz.
İşte bu tüm havuz benim ve harcamalık bin eurom var. Büyük bir parti yapacağım. Top, hava yatağı, yiyecekler, içecek alacağım. Harika bir zaman geçireceğim.
Arkadaşlar bu şaka mı ya? Bana verdikleri havuza bir baksanıza. Bu havuz küçük bir çocuk için. Buraya zar zor sığıyorum. Bununla ne yapacağım ben? Bakın arkadaşlar, buraya sığamıyorum bile ya. Nasıl burada yüzeceğim? Haksızlık bu. Çok kötü. Arkadaşlar ben ne yapacağım? <laughs>
Millet, kazandığım paralarla bin tane top aldım. Ve şimdi hepsini de havuza atacağım.
Ve hadi arkadaşlar, bu parayla çok fazla hava yatağı aldım. İşte burada tek boynuzlu attım ve onunla istediğim kadar yüzebilirim. Ah, burada da pizzam var arkadaşlar. Biraz acıktım ama sonra yiyeceğim. Ah, burada arkadaşlar flamingolarım var. Üzerinde uyuyabilirim. Ah, bu ise benim mükemmel teknem. Kaptan olacağım. Ve ayrıca arkadaşlar bir donutum ve bir karpuzum var. Peki siz arkadaşlar hangisini tercih edersiniz? Donut mu yoksa karpuz mu? Her şey güzel çünkü bugün partimiz var. Bir de arkadaşlar benim işte bu şişme kalem de var. Gir. Baba. Ve en önemlisi değerli arkadaşlarım, şişme su kaydıraklarım var. Ah! Partiye hazırım. Şimdi arkadaşlarımızı bekliyoruz. Hadi yüzmeye gidelim. Pizzaya atlayalım. Hop. Hop, hop, hop.
Arkadaşlar şöyle bir sorun var. Ne yazık ki havuzumda hiç su yok. Dimon'dan rica etmeliyim. Dimon, bana birazcık su verir misin?
Evet Tas, alabilirsin ama fazla değil. Unutma, ben zenginim, sen ise fakirsin.
Tamam Dimon, tamam. Tabi dinlerim seni. Hı hı. İstediğim kadar alacağım. <laughs> Ah, ah. Ben de arkadaşlarımı eğlenmeye çağıracağım. Gerçek arkadaşlarımın bana geleceğine inanıyorum. Dimon'un parasına rağmen hepsi beni seçecek. Gerçek arkadaşlarımın hepsi bana gelecek.
A few moments later.
Oo Rafario, merhaba, nasılsın?
Merhaba, merhaba, nasılsın?
Bana mı geldiniz ha? Benimle mi olacaksınız?
Beyler ne dersiniz ha? Stas'ın havuzuna mı yoksa Dimon havuzuna mı gidelim ha?
Dimon'un, tabii Dimon'un. Evet, Dimon'un, Dimon'un.
Siz benim arkadaşlarımsınız. Neden Dimon'a gidiyorsunuz?
Senin havuzun ne ya? O çok küçük.
<laughs>
Dimon'un havuzuna bir bak. Hadi atlayalım oraya.
Hadi.
Hadi. Woo!
Ah, hadi hadi hadi. Ah. Oh, ah.
<laughs>
Oh, harika.
Ne o Stas, imreniyor musun? Bak nasıl havuzum var. Arkadaşlarıma da bak.
Onlar arkadaş değil. Onlar hainler. Beni para için sattılar. Senin birazcık daha fazla paran olduğu için hepsi yanımdan gitti. Havuzumda kendimi çok iyi hissediyorum.
Tamam Stas, ne diyorsan o. Ben de partimde eğlenmeye gidiyorum. Uehe!
Partimizde. <laughs> Sadece C L ordusu millet. Siz de abone olmayı mutlaka unutmayın. Benim gibi rapor olmak için sadece C L ordusu. Hayat harika bir şey. <laughs>
Beyler beyler, müziksiz bir parti mi olur? Bu kabul edilemez.
Hoparlör getirdim arkadaşlar. Parti müzikle devam ediyor. <laughs>
Hadi!
Hadi.
Ya arkadaşlar şuna bakın ya. Hiçbir şekilde buraya sığamıyorum. Ama kendi partimi yapacağım. Onlara hiç imrenmiyorum. Hiç imrenmiyorum.
Hazır mısınız çocuklar?
Evet, hadi.
Tamam o zaman başlayalım. Aa, oo. Bu bir aldatmaca. Bu çocuklar aldatmaca.
Beyler burada kral benim ve bunların hepsi benim kalem. He, ne yapıyorsun he? Hey!
İstediğimi yapıyorum Ezi. Kıskanç. Kıskanıyorsun. Çünkü ben senden çok daha iyi vakit geçiriyorum.
Bir, iki, üç, hop.
Ha, hayat çok güzel arkadaşlar. <laughs>
Sadece C L ordusu.
Arkadaşlar tamam, belki biraz imreniyorum ama şimdi kendime bir kokteyl yapacağım. Aslında o sudan olacak ama herkese bunun gerçek bir kokteyl olduğunu söyleyeceğim. Hmm, ne lezzetli bir kokteyl. Sakın kıskanmayın çocuklar. Kaydırakta kayıyorlar.
Hadi çocuklar hadi. Aha. Oo.
Hadi sen.
Ben Rafaero'yum. Aa!
Bir, iki, üç.
Muhteşem.
Hop.
Aa, evet, evet, muhteşem. Aa, parti, parti. <laughs>
Kaydırakta kayıyorlar. Benim de bir kaydırağım var arkadaşlar. İşte bu. Sadece beş euroya aldım. beş euroya havuzu, beş euroya da bunu aldım. Param bitti. Şimdi ben de kaydıraktan kayacağım. Ee, ee, kırılıyor. Ay. Arkadaşlar kaydırağım kırıldı. O çok kötü. Kötü bir kaydırak. Ah, havuzda öylece oturacağım. Tek başıma oturacağım. Başka bir şekilde eğleneceğim.
Beyler, Stas kendi kendini ıslandırıyor. Hadi ona yardım edelim.
Evet, hadi.
Aa! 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 Aa!
Hadi, hadi.
Durun yeter, durun.
<laughs> Hadi,
Durun, durun,
Tamam yeter yeter.
hadi.
durun. Yeter. Siz insan mısınız, hayvan mısınız?
Temel olarak Stas insanlar hayvandır. <laughs>
Hadi.
Aa! Aa! Hepinizden nefret ediyorum. Kesin şunu böcekler. Aa!
Beyler, hadi bir bakın, bir challenge yapmayı öneriyorum. En iyi dalış yapan kişi yüz euro kazanacak.
Oo çocuklar ben varım.
Evet ben de. Harika, harika. Hadi gidelim.
Aferin. Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet hazırım.
Evet evet, ben de hazırım Dimon. Ben de şimdi dalış yapacağım.
Evet Stas, sen de dalış yapabilirsin ama kendi havuzuna. <laughs>
Tamam tamam, ben de kendi havuzuma dalış yapacağım. Ama buraya kafamı çarpabilirim. Bu yüzden farklı bir şekilde dalış yapacağım. E Oo, kazandım kazandım.
Ezi'ye bakın. <laughs> Pekala, önce ben atlıyorum.
<laughs>
Hadi yapalım. Hop.
Harika atla. Şimdi ben. Bir, iki, üç.
Arkadaşlar sizce en iyi dalışı kim yaptı yorumlara yazın. Ben ise ona parayı vereceğim. Woohoo!
Ben kazandım arkadaşlar. Yorumlara benim kazandığımı yazın lütfen. Benim için hiç üzülmüyor musunuz arkadaşlar? Küçük bir havuzda oturuyorum. Arkadaşım bile yok. Hiçbir şeyim yok.
One hour later.
Millet, sizin için bir challenge'ım var. Eğer challenge'ı kim kazanırsa benim kokteylimi de o kazanır.
Ben de ben de. Hadi anlat. Nasıl bir challenge yapacağız?
Elinizde bunun gibi iki kılıcınız olacak. Benim küçük havuzumda durup ekskrim yapacaksınız. Havuzdan çıkan kaybedecek. Kazanan ise lezzetli kokteylimi alacak. Evet, kokteyli kim istiyor bakalım?
Harika. Evet evet ben varım.
Evet, kokteyl savaşı şimdi başlıyor. Başlasın.
Hadi. Hayır. Hadi hadi git.
Odis, kokteyli sen kazandın.
Ver onu. Hadi onu ben içeyim.
Lezzetli değil mi? Lezzetli mi? Çok güzel bir kokteyl. Aa! Ne yaptın sen? Neden?
Bu sade su. Bu bir kokteyl değil. Sen yalancısın. Sen Stas.
Kokteylimi beğenmediysen güle güle. Stas Baba ile mi uğraşıyorsunuz? Stas Baba ile mi uğraşıyorsunuz? Hayır, Stas Baba ile kimse uğraşamaz. Bu challenge'ı biraz eğlenmeniz için yapmak istedim. Ama hepiniz benimle alay ediyorsunuz. Kimse beni sevmiyor.
A few minutes later.
Arkadaşlar şimdi ise kola içmenin zamanı geldi. Pekala al bakalım.
Ah.
Evet.
Evet sen de al.
Teşekkürler.
E, e.
Teşekkürler.
Hey!
E.
Hey, dikkatli ol.
Neden top atıyorsun he?
Bana da kola ver. Aç gözlü. Ben de susadım. Susadım. Bana da yardım edin. Çok susadım be.
Tamam tamam tamam. Stas kola istiyor. Ben de diyorum ki beyler ona şaka yapalım.
Harika bir fikir.
Aynen arkadaşlar, çok iyi bir fikir.
Hadi onu çalkalayalım.
Hı, daha da güçlü.
Böylece onu açtığında bir patlama olacak.
Ah, harika.
<laughs>
Harika. Hadi gidip şu kolayı Stas'a verelim. Geliyorum. Al Stas işte kardeşim. Al Coca-Cola'yı.
Dimon, sen en iyi kardeşimsin. Kola için çok teşekkür ederim. Şimdi onu içeceğim.
Evet evet. <laughs> Stas kolayla yıkandı. <laughs>
Bu hiç komik değil Dimon. Sen dolandırıcısın. Sen yalancısın. Sen kötüsün. Senden nefret ediyorum Dimon. Sen dünyadaki en kötü kardeşsin Dimon.
Evet Stas haklısın. Ben en kötü kardeşim ama zenginim. Hoşça kal.
Aha, evet, çok komik.
Beyler pizza yemek ister misiniz?
Tabii
Evet.
Pizza sipariş ettim.
ki. Pizza, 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 pizza.
Pizza. Evet.
Oo.
Pizza.
Hayat çok güzel.
Uhu.
<laughs>
Ne? Evet, ben de pizza istiyorum.
Tabii Stas sen kendi parana pizza alabilirsin. Ha pardon unuttum sende yok. <laughs>
Siz çok kötü insanlarsınız. Sizden nefret ediyorum.
Oo, wow, ne kadar havalı.
Beyler hadi pizzayı yiyelim.
Beyler sizden rica ediyorum. Sizden çok ama çok rica ediyorum. Lütfen bana biraz pizza verin. Çok acıktım. Karnım ağrıyor. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Lütfen pizza.
Ona pizza verelim mi, ne dersiniz?
<laughs> Ya Rafario, tamam.
Ha, al Stas, bu senin için. Al.
Hadi Rafario, ver o pizzayı bana lütfen, hadi hadi.
Aa, aa, aa.
<laughs> Pizza, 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 pizza. Hepiniz hainsiniz. Ben sizle oynamıyorum. Sizi sevmiyorum. Sizden nefret ediyorum. Nefret ediyorum hepinizden. Aa!
Beyler Stas kaybetti ama bence aşırı sert davrandık.
Parti devam ediyor. <laughs>